Hali hayatında, kemal-i sıhhatinde nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz? Dahi nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz? Kedalik nasıl bilir, nasıl şahitlik edersiniz? Ahirete mütallik hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi? Ben de helal ettim, helal olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Bir defa Samsun'a gidilen yere gideceğiz.